P12 pala malzemeden yapılan tesbihimiz 10 çarpı 12 ölçülerinde güzel mi güzel bir tesbih. Ölçüyü yanlış söylemeyeyim diye şöyle bir bakıyorum. 10 çarpı 13 ölçülerinde arkadaşlar, düz ağzı yumurta, çift renk, renkler yanaklarda arkadaşlar. Bakın modern imame çalıştık. Harika bir görsel. Şuraya bakar mısınız? Gerçekten burada çok güzel bir derinlik olmuş. Sanki siyahlar böyle mavinin arasına dağılmış gibi hafif damarlı bir yapısı da var. Çok güzel göstermiş imameyi. Gerçekten yani bu modern imame harika olmuş. Hem malzemeyi güzel göstermiş hem de ayrı bir duruşu var. Bakar mısınız şu güzelliğe? Harika. Sahibine hayırlı olsun. İyi günlerde kullansın. Abimiz bizden öncelikle P12 malzemeyi satın almıştı. Sonradan da bize işçilik yaptırdı bir daha. Kendisine hayırlı olsun. İyi günlerde kullansın. Harika bir parça.